Sevgili YKS tayfam, hepinize merhabalar, sevgiler. 2024 YKS ve bundan sonraki tüm YKS'ler için dün Yükseköğretim Kurulu Başkanı bir açıklama yaptı ve YKS süreci özellikle yerleştirme süreciyle ilgili birçok şeyin değişmesine sebep olacak bir açıklama geldi. Neydi bu açıklama sevgili gençler? Dediler ki birinci olarak devlet üniversitelerinde artık ikinci öğretim programlarının tamamı kapatılacak dediler. Ve yine bir açıklama kapsamında bize dendi ki mimarlık, eczacılık fakültesi, psikoloji bölümü, beslenme ve diyetetik gibi bölümler artı temel bilimlerle ilgili bölümler için ise kontenjan azalma süreci başlayacak dendi. Peki bundan sonraki süreçte bizi neler bekliyor sevgili gençler? Hemen önce şunu söylemek istiyorum. 2023 YKS ile sevgili gençler yaklaşık biz 898 bin kişinin yüksek öğretim kurumlarına ön lisans ve lisans düzeyiyle ilgili arkadaşlar yerleştiğini biliyoruz. Yani 898 bin kişi aslında 2023 YKS ile beraber çeşitli bölümlere yerleşti. Çeşitli bölümlerde aktif olarak arkadaşlar eğitim almaya başladı. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Bakın sevgili gençler. Bizim 2023 YKS'de 2023-24 eğitim öğretim döneminde Yükseköğretim Kurulu kapsamında elde ettiğimiz istatistik bilgilere bakarak şunu söylüyoruz. Biz diyoruz ki ön lisans bölümünde ikinci öğretim bölümünü kazanan ve okuyan 55.247 kişi. Lisans düzeyinde ise 41.275 kişi geçen sene ikinci öğretim fakültelerine aslında ikinci öğretim bölümlerine yerleşmiş. Yani bu ne demek? Toplamda 96.522 kişi üniversitelerin arkadaşlar ikinci öğretim programlarında eğitim almaya başlamış. Bakınız burası neredeyse 100.000 kişiye tekabül ediyor sevgili gençler. Bizim için yerleşen kişi sayısının 898.000 olduğunu varsayacak olursak bu 898.000 içerisinde 100.000 kişinin ikinci öğretim programlarına yerleştiğini çok net biçimde görebiliyoruz. Dolayısıyla bir kere 2024 YKS için ikinci öğretim programları olmayacağından, 2024 ve sonrası için ikinci öğretim programları olmayacağından var olan kontenjanlar içerisinde 100.000 kişilik sevgili gençler, 100.000 kişilik bir azalma oluşacak. Bu 100.000 kişilik azalmaya bağlı olarak Yükseköğretim Kurumu'na yerleşenlerin sayısı daha da aslında azalmış olacak. Ve buna bağlı olarak sıralamalar ve yüzdelik dilimlerde tercih süreci de bundan ne yapabilecek sevgili gençler? Çok net biçimde etkilenebilecek diyeceğiz. Dolayısıyla <coughs> özellikle ikinci öğretim fakültelerinin kapanmasıyla birlikte sevgili gençler yerleşme sayısıyla ilgili çok ciddi bir azalmanın ortaya çıkacağı artık bizim için aşikar, sayılarda istatistik olarak bunu destekliyor. Bir kere 2024 ve bundan sonrası için tercih sürecinde bunu kesinlikle göz önünde bulundurmak zorundayız sevgili gençler. Peki ikinci haber ne? İkinci haber eczacılık, mimarlık, psikoloji, beslenme ve diyetetik gibi bölümlerle temel bilimlerle ilgili bölümlerde kontenjan azalması diyor. Bakın sevgili gençler, şunu doğru anlayalım. Yükseköğretim Kurulu Başkanı diyor ki genel kontenjan azalmayacak diyor, sabit duracak diyor. Yani yeni bölümler açılacak. Yeni bölümler açılacağı için aslında üniversiteye yerleşecek genel kontenjan sayısında bir değişiklik olmayacak. Fakat bölüm kontenjanlarında bir azalma ortaya çıkacak. Yani yine herkesin üniversiteli olabilmesi için kontenjanlarda, genel kontenjanlarda bir problem oluşmayacak. Fakat sen eczacılık mı seçmek istiyorsun? Ya da sen mimarlık mı seçmek istiyorsun? Eczacılık, mimarlık, psikoloji, beslenme ve diyetetik gibi bölümlerdeki kontenjanlar azalacak sevgili gençler. Dolayısıyla senin tercih hakkın, tercih yelpazen genişleyecek ama istediğin bölümle ilgili kontenjanlar ne yapmaya başlayacak? Artık an itibariyle azalmaya başlayacak. Nasıl? Mesela 2023-2024 döneminde sevgili gençler 47 fakültede eczacılık bölümünü 5436 kişi yerleşmiş. Ya da mesela mimarlığa 42 fakültede 8359 kişi yerleşmiş. 2024 YKS süreciyle birlikte arkadaşlar örnek vermek gerekirse eczacılığın ve mimarlığın bakıldığında arkadaşlar kontenjanlarında artık bir azalma gözükecek. Dolayısıyla buralar için biraz daha fazla seçici davranacağını ne yapabiliyoruz yükseköğretim kurumlarının, ilgili üniversitelerin çok net biçimde söyleyebiliyoruz sevgili gençler. Dolayısıyla bu durum genel kontenjanı tekrar söylüyorum etkilemeyecek. Bunun temel sebebi yeni bölümlerin açılması ama bölüm kontenjanlarının azalacağını çok net biçimde görüyoruz. Tabii ki 17 Temmuz itibariyle biz YKS sonuçlarının açıklanacağını beklerken bir anda bu haberle şok olduk aslında sevgili gençler. Ama 17 Temmuz'da sonuçlar açıklandıktan sonra tercih kılavuzu ve süreci daha net biçimde önümüze gelecek ve bununla ilgili daha net sizleri bilgilendirebileceğiz. Bir soru da şuradan geliyor. Hocam var olan ikinci öğretimler, var olan ikinci öğretimler için herhangi bir hak kaybı kesinlikle yok sevgili gençler.
Ama yeni anlamda ikinci öğretim programlarına devlet üniversiteleri için bir alım yapılmayacak. Vakıf üniversiteleri ise ikinci öğretim programlarının devamı konusunda arkadaşlar herhangi bir engele tabi değiller. Dolayısıyla YÖK Başkanımızın yaptığı iki yeni açıklamayı var olan istatistiki süreçlerle sizlere desteklemiş olduk. Sizlerle paylaşmış olduk. Var olan tercih süreciyle ilgili daha da net sizleri bilgilendireceğim. Ama özellikle 2025 tayfam hedefinizi belirlerken, bölümünüzü, alanınızı belirlerken bunları mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.